Tabii cemaatla namazın nasıl kılınacağı, saf düzeninin nasıl şekilleneceği konusunda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizzat ne yapıyor? Çeşitli uygulamalar var, bizzat tatbikatı var. Yani imamın arkasında önce erkekler, sonra çocuklar, sonra yani erkek çocuklar, sonra da kadınlar.
Evet.
Şimdi diyelim ki evde namaz kılıyoruz.
Evet.
Sadece evde yani eşime ben namaz kıldırıyorsam, eşimin duracağı yer nedir? Benim tam arkamda yer alması gerekir. Peki eğer eşim dışında başka erkek, diyelim ki oğullarım var, onlarla birlikte namaz kılacaksam ne yapacak? İki oğlum var. Herhalde öyle iki erkek dedi sanıyorum herhalde.
Evet.
Peki onlar ne yapacaklar? Benim arkamda, direkt arkamda, onların arkasında da eşim ne yapacak? Namaz kılacak inşallah. Yani şöyle diyeyim, bir erkek varsa ne olabilir? İmamın sağında bir adım gerisinde veya bir ayak şeyi de olabilir. Çokça geriye de çıkması gerekmez çünkü bir kişi.
Evet.
Kadın ise tam imamın arkasında yer alarak şekilde ne yapacak inşallah? Cemaate riayet edecek.
Peki hocam camide çocuklar yetişkin gibi arka safta durabilirler mi?
Şimdi tabii kadınların, erkeklerle erkek çocukların saf düzeni bir bakıma ne değildir? Yani sünnettir.
Evet.
Safın adabındandır. Fakat kadınlarla erkeklerin yan yana durması ise ne değildir? Engeldir. Hatta arkasında durması bir zorunluluktur, farzdır. Şöyle diyelim, sizin sorunuz daha çok ne? Erkeklerle erkek çocukların yani birbirine arkasına durma yerine yanına durabilir mi?
Evet.
Sünnettir dedim ya. Burada ne yapmak lazım? İhtiyacı özellikle çocuk arka saflarda olup ne yapacak? Cemaatin o huşuğunu, huduğunu veya diyelim ki o atmosferi belki kendisini biraz da şeyden bağımsız hissedeceği için belki başka sıkıntılarda sebebiyet vereceği düşüncesiyle ne yapabilir? Bir yetişkin çocuğunu, erkek çocuğunu yanına alıp da durmasında da ne yoktur? Saf düzenine aykırı bir durum değildir. Buna da bu şekliyle uygulanması gerektiğini söyleyen de İslam bilginleri vardır. Bu da tedbirde zaten camilerimizde daha çok öyledir. Yani yanında erkek çocuğunu getirmiş bir beyefendi çocuğu ne yapabilir? Ta arkalarda olmak yerine yanına, safın yanına durdurabilir.
Evet.
Bunda da dinen sakınca yoktur.